Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, iddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Bugün yeni bir gün. Dünü dünde bırakıp bugün günümüze bakmamız lazım. Ee, maalesef futbol bazı e, nedenler yüzünden, paralar yüzünden vesaireler yüzünden her türlü oyun dönebiliyor arkadaşlar. Bunun da örneğini birçok maçta da dün görmüş olduk. Mesela Galatasaray karşılaşmasında gol olmaması imkansızdı. doksan dakika boyunca izledim. Olmayınca olmuyor. Yani <clears throat> bunun önüne geçebilir miyiz? Kesinlikle geçemeyiz. Ki birçoğunuzun tercihi Galatasaray'da üst yolunda ya da karşı gol yolundan olmuştur. Şimdi bu kadar hızlı bir maçın bir tane daha iyi gol olmaması şaşırtıcı arkadaşlar. İkincisi Paris ve <clears throat> Barcelona karşılaşmaları dünyayı yatırmıştır diye tahmin ediyorum. E, gerçekten bu işlerde hile hurda çok arkadaşlar. Bunun bilincinde olun. E, bunu söylemek gerekirse. Bugün iki tane karşılaşmayı şimdilik seçtim arkadaşlar. Öğlen ben de oynayacağım. E, bunu seçmelerimden bir tanesi e, ilk önce şöyle Lille karşılaşmalarına bir bak. Lille arkadaşlar yaklaşık e, sekizinci sırada, Lorient işte üçüncü e, sırada lig, lig ortalaması yaklaşık yirmi e, kişilik, yani yirmi takımın oynamış olduğu bir ligde yaklaşık e, dördüncü durumdalar. Gol atma sıralaması olarak hesaplarsak iki takımın da gol yüzdeleri arkadaşlar tam dördüncü sıra ve beşinci sıraya denk gelmektedir. Bu da on altı yirmi kişinin yirmi takımın içerisinde bu da ciddi anlamda bir e, avantaj sağlıyor. Dikkatimi çekti. E, iki takımdan da karşılıklı yani güzel bir performansla goller bekliyoruz arkadaşlar. Villarreal karşılaşmasına da şöyle bir göz atalım. <clears throat> İki takımın da arkadaşlar gol yüzdeleri nereden bakarsınız iki ve e, üçüncü sıralara denk geliyor. Yaklaşık on ikinci e, takımın arasından iki ve üç demek kötü bir rakam değil demek arkadaşlar gol sıralarında da inşallah karşılıklı güzel bir mücadeleyle gollerin geleceğini düşünüyorum. E, güzel bir taktik videosu da sizlere yakında çekeceğim arkadaşlar. E, bununla ilgili <clears throat> kanala yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz diyorum. E, bu işlere yeni bulaşmış arkadaşlar ise bir an önce kurtulmalarını söylemek istiyorum. Şimdi hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.